Evet, selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Mart ayındayız. Hava şu an 19 derece, çok güzel. Arı kontrol edebiliriz. Arı hem kontrol edeceğim hem şerbet vereceğim değerli meslektaşlarım. Bir de protein değeri yüksek olan bir şerbeti nasıl yapıyorum onu da size anlatacağım. Değerli kardeşlerim, bu şerbeti yapıp arınıza 3 günde bir az az 3 hafta verdikten sonra değerli kardeşlerim, 3 haftanın sonunda göreceksiniz arıdaki değişikliği. Arı daha güzel, daha büyük olmuş, daha sağlıklı ve kolonimiz yani kısa bir zamanda güçlenmiş olarak göreceksiniz değerli kardeşlerim. Biz arı beslerken protein değeri yüksek olan şurupları vermeliyiz değerli kardeşlerim. Çünkü protein değeri yüksek olursa arılarımız için çok faydalı. Birinci olarak ana arıya arı sütü yaparken işçi arılar veriyor. Ana arıya arı sütü yaparken protein değeri daha yüksek olmuş oluyor. Ana arı daha çok yumurta atar değerli kardeşlerim. Daha kaliteli yumurtalar atar. Ve ikincisi olarak değerli kardeşlerim, larvalara süt verdikleri zaman larva sütü, işçi arı sütü, yani ana arı sütü ayrıdır, işçi arı sütü ayrı. Onun da protein değeri yükselmiş oluyor değerli kardeşlerim. Daha iyi, daha kaliteli, daha iri yarı, yani daha büyük arılar çıkmış olacak değerli kardeşlerim. Özellikle eski petekler, mesela gözleri daralmış, petek gözleri daralmış petekleri ilkbaharda kullanmayın değerli kardeşlerim. Ana arı daha bol yumurta atıyor. O arılar küçük çıkmış oluyor değerli arkadaşlar. Ama yeni, daha bir senelik, iki senelik, fazla esmerleşmemiş, yani koyu kahverengi olmadığı zaman ve orada yavru çıka çıka her çıktığında bir kat bıraktığı için değerli kardeşlerim orası daralıyor ve çok küçük arılar çıkıyor, yani yavrular çıkıyor orada. Fazla kaliteli olmuyorlar. Bu peteklere dikkat ediyorsunuz. Bunları koymuyorsunuz. Bu şerbeti bu şekil verdiğiniz zaman ne olmuş oluyor? Ana arımıza protein değeri yüksek şerbet veriyoruz. O daha iyi yumurta atıyor. Yumurtalar da protein değeri yüksek bir besinle beslendiği için daha kaliteli, daha iri yarı olarak hızlı bir şekilde güçleniyor değerli kardeşlerim. Çünkü arılarımız için protein çok önemli. Kıştan beri zaten kurak geçti, arı yorgun, zayıf. Değerli meslektaşlarım, ilkbahara, yaza benzemez. Her tarafta çiçek açtığı zaman arı her şeyi bulabiliyor. Polen de getirse, bal da getirse Yani o polenin protein değeri çok yüksek olur. Ama şu anki bu mevsimde ilkbahar, erken ilkbahardaki polen mesela Ege falan farklı. Yani polenin yeni başladığı yerler için söylüyorum değerli kardeşlerim. Ama bu şerbeti her zaman verebilirsiniz. Bazen Ege bölgesinde mesela değerli meslektaşlarım zaten ilkbahar başlamış yani. Orada bal bile geliyordur yani bazen bölgelerde değerli meslektaşlarım, ne fayda? Bu şekil faydalı. Ben bu şerbeti nasıl yaptığımı da değerli kardeşlerim kısaca anlatacağım ve siz bunu arınıza vereceksiniz. Evet değerli kardeşlerim, bu şerbeti verdikten sonra arı yani 3 haftada iyi bir şekilde gelişir. Sayısı artar. Zaten 3 haftanın sonunda göreceksiniz değerli kardeşlerim. Eğer bir arınız ilerlemiyorsa ya varova vardır, ya hastalık vardır, ya da değerli kardeşlerim anası verimsiz hatta zayıftır. Yani bir kazaya uğramış olabilir. Bacağı kırık, kanadı yiyilmiş varova tarafında. Yani bir şeyler olmuş demektir değerli kardeşlerim. Bunlara dikkat ettikten sonra bu protein değeri yüksek şerbeti de arınıza verdikten sonra Allah'ın izniyle daha Nisan sonu doğru arınız çok iyi güçlenmiş olur ve ilkbahar balını da almış olabilirsiniz değerli kardeşlerim. Çünkü ne kadar çok arı o kadar bal olur değerli meslektaşlarım. İlkbahar devam ederken düzenli bir şekilde protein değeri yüksek şerbetle besleyeceğiz arılarımızı. Değerli meslektaşlarım, hazır şerbetler içinde ne olduğu bellisiz. Değerli meslektaşlarım, protein değeri yüksek olan bir şeyler de katmazlar. Evet, ne fayda? Şerbet de çok basit bir şekilde anlatayım değerli kardeşlerim. Yani basittir yani. Şimdi bir ölçü olarak söyleyeyim şu şekil. Değerli meslektaşlarım, 1 kilo su ocağa koyup kaynattığınız zaman de kaynadığı zaman ne yapıyorsun? Yani ocağa koyduğunuz gibi 1 kilo su. Ölçü önemli çünkü. Ona da bir çay kaşığı değerli meslektaşlarım acı biber atıyorsunuz. Pul acı biber, acı olmalı. Bu kaynadıktan sonra alıp kenara koyuyorsunuz. 1 kilo suydu ya. Kesinlikle değerli meslektaşlarım limonu koyuyorsunuz. Limonsuz şerbet yapılmaz. Ona yarım limon da koyabilirsiniz. 1 kilo yarım limon koyabilirsiniz. Limonun yani bir tane de koyabilirsiniz. Çeyrek de koyabilirsiniz. Limonun bir zararı yok değerli meslektaşlarım. Limonu kesinlikle koyuyorsunuz.
Şerbetinizi acı biberle kaynattınız, o suyu kenara aldınız. 2 kilo da şekerle şerbet yaptınız değerli meslektaşlarım. Şerbet hazır. Bunun proteini, katacağımız protein nedir? Değerli meslektaşlarım, yumurta akı. Yumurtayı kırdıktan sonra akını ayırıyorsunuz. İyice çalkaladıktan sonra ne fayda değerli meslektaşlarım, şerbetin içine döküp iyice karıştırıp arınıza veriyorsunuz. Ne fayda? Bunu unutmayın. Protein değeri çok yüksek. Yumurtanın beyazı arımıza çok faydalı oluyor. İlkbahara değerli kardeşlerim, arımız yorgun, halsiz, zayıf. Ne fayda? Kış boyu kış uykusuna yatmamış. Zaten çoğu kovanlarımız sönmüş ya da zayıflanmış, birleştirmişiz. Bu arıya eğer protein değeri yüksek bu şekil şerbetler vermezsek, yani kısa zamanda arı gelişmez. Değerli kardeşlerim, ilkbaharda biliyorsunuz hastalık riski de yüksek. 3 hafta bu şekil bu şerbeti verdikten sonra gene şerbete devam edeceğiz. Şerbetin içine biraz hafiften bulaştırıyoruz. Değerli kardeşlerim, arımızı alıştırıyoruz yani. O şekil birden çok doldurursak arılar da içine girmiş ne oluyor? Ölmüş oluyor. Arıları boş atıyorum çünkü şerbet vereceğim, üstüne dökülmesin. İçinde çok arı vardı değerli kardeşlerim. Evet. Evet. Oy maşallah. İşte değerli kardeşlerim, yani günlük yumurtayı ben gösteremem ama şu peteği görüyorsunuz. Full yumurta atmış ana arı. Hava güzel. Polen geliyor ama polenin protein değeri düşük olmasına rağmen polen olmazsa olmaz. Ama biz daha kaliteli, daha güzel, protein değeri yüksek şerbet verirsek arımıza ne olmuş olur? Ana arı da böyle güzel yumurta atar değerli kardeşlerim. Mesela 3 hafta sonra bu arı şu an 5 çıta, otomatikmen 7 çıtaya, 8 çıtaya çıkar yani. Çünkü ana arı ne kadar yumurta atarsa o kadar arı. Körükte de biliyorsunuz organik şeyler yakıyoruz. Üstten böyle hafiften duman veriyoruz. Değerli kardeşlerim, varova için devamlı öyle yapıyoruz. Bir, ikincisi de Oy maşallah. Evet. Değerli kardeşlerim, çok güzel kapalı yavru var. Bu şekil bütünüyle. Evet, daire şeklinde. Diğerleri de larvalar, her iki tarafı da full. Aralarda dolu yumurta atmış. Bizim arımız maşallah güzel. Şimdi değerli kardeşlerim, arıyı kontrol ettiniz. Yani anayı arı bulmanıza gerek yok. Baktınız kapalı yavru var ve açık yavru var, ana var demektir. Yani uzun süre arıyı açık tutup da rahatsız etmemek için değerli kardeşlerim, biliyorsunuz daire şeklinde full yumurta atan ana arı iyi arıdır. Yani seyrek seyrek atıyorsa zaten o ana verimsizdir. Onu değiştirmek lazımdır değerli meslektaşlarım. Kontrol ederken de değerli kardeşlerim arıları kızdırmayın. Sakinleştirin. İlk önce hafif bir duman önde verin. Arı kızmasın. Saldırgan oluyorlar bu sefer. Ne fayda? Evet değerli arkadaşlar, ne fayda? Şimdi arımıza şerbet vereceğiz. Bu ana arı daha çok yumurta atacak. Bu sefer bir su bardağından biraz daha fazla vereceğim arıya. Evet. Şimdi böyle hafiften üstüne duman verdikten sonra arı aşağı doğru çöküyor, çekiliyor. Değerli kardeşlerim. Ondan sonra örtü bezini Bismillah koyacağız böyle. Ne fayda? Arımız zarar görmesin. Bir arı ezdiğiniz zaman, öldürdüğünüz zaman değerli arkadaşlar, arılar kokuyu aldığı için diğerleri de bu sefer saldırıyor. Kendini tehdit altında hissediyor çünkü. Evet değerli meslektaşlarım, Mart ayında nasıl bir şerbet arımıza vermeliyiz? Protein değeri yüksek olan bir şerbeti, onu anlatmaya çalıştım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.